Merhabalar, Sevda'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel patatesli bir kahvaltılık tarifi vereceğim. Tarifimize patatesleri haşlayarak başlıyorum. Haşlanan patateslerimin kabuklarını soydum ve iri iri doğrayıp üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı karabiber ve üç dört dal maydanozu ince ince doğradım, onu ekliyorum. Şimdi bir patates eziciyle güzelce ezeceğim. İri parçası kalmayacak şekilde güzelce ezelim. İyice püre haline getirelim patatesimizi. Ezdikten sonra içerisine bir tane yumurta ekliyorum. Yumurtayı iyice patatese yedirene kadar elimle karıştırıyorum. Ben dört adet patates kullandım arkadaşlar. Yaklaşık yedi yüz gram kadar geldi. Yumurtayla patatesi de iyice karıştırdıktan sonra üzerine kıvamını tamamlamak için azar azar un ekleyerek patatesi yoğurmaya devam ediyorum. Eklediğimiz unu mutlaka azar azar ekleyelim arkadaşlar. Patatesin cinsine göre un miktarı farklılık gösterebilir. Ben toplamda yarım su bardağı un kullandım. Yarım su bardağı un patatesimin istediğim kıvama gelmesine yeterli oldu. Bakın bu kadarı kaldı. Ve en son hazırladığım patatesli karışımın içerisine rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum. Ve kaşar peyniri de hazırladığım bu patatesli karışıma iyice karıştırıyorum. Her evde bulunan malzemelerle yapabileceğiniz harika bir kahvaltılık oldu. Mutlaka sizler de yapın diyorum. Şimdi patatesli kahvaltılığımızın harcını hazırladım güzelce ve şeklini vermeye geçiyorum. Küçük küçük parçalar alıp gördüğünüz gibi yuvarlayarak çubuk şeklinde hazırlıyorum. Kenarlarına bu şekilde elimle bastırarak düzeltiyorum. Yapılışı gördüğünüz gibi oldukça basit, hiç uğraştırıcı değil arkadaşlar. Herkesin yapabileceği bir tarif.
Ben baharat olarak sadece karabiber kullandım arkadaşlar. Sizler eğer seviyorsanız başka baharatlar kullanarak da lezzeti daha da artırabilirsiniz. Patates ve kaşar peynirini hemen hemen her kahvaltıda tüketiriz. Bu tarifimde ikisini birleştirerek yaptım arkadaşlar. Gerçekten çok da lezzetli oldu. Mutlaka sizler de bu şekilde deneyin diyorum. Kahvaltıya hep aynı şeyleri yapmaktan sıkıldıysanız mutlaka bu tarifimi denemelisiniz. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Kahvaltılık patates çubuklarımı hazırladım. Şimdi kızartmaya geçiyorum. Kızartacağım tavanın içerisine bir miktar yağ aldım. Ve yağı kızdırdım arkadaşlar. Yağının çok fazla olmasına gerek yok arkadaşlar. Patateslerin yarısına kadar gelmesi yeterli. Üzerini kaplamasın. Patates çubuklarımızı kızartacağımız yağ iyice ısındıktan sonra ocağın altını orta ateşe ayarlıyorum. Ve her tarafı tamamen kızarana kadar altını üstünü çevirerek kızartıyorum. Şunu tekrar belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ee, yağımız ısındıktan sonra mutlaka ocağımızın altını orta ateşe ayarlayalım. Aksi takdirde patateslerimizin dışı hemen kavrulur ve lezzeti güzel olmaz. Bakın hiç dağılma olmadan gayet güzel bir şekilde kızarıyor. Bu ve bunun gibi birçok lezzetli kahvaltılık tarifi kanalımda mevcut arkadaşlar. Kanalımı ziyaret ederek tariflerine bakabilirsiniz. Hepsi denenmiş ve çok beğenilmiş, çok lezzetli tariflerdir. Mutlaka sizler de bakın ve deneyin diyorum. Şimdi kahvaltılık patates çubuklarım kızardı ve bir tabağa alıyorum. Kızarırken hiç yağ çekmiyor ama e, üzerindeki yağ alması için tabağıma yine de havlu kağıt serdim arkadaşlar. Kızartma işlemini yaparken mutlaka yağı önceden kızdırmamız gerekiyor. Aksi takdirde yağ çekebilir. Ama yağı güzelce kızdırırsanız hiç yağ çekmeden kızaracaktır. Patates çubuklarımızı yine kızartmaya devam ediyorum. Bu ikinci posta kızartmada yağımız daha da fazla ısındığı için daha çabuk kızaracaktır. Çabuk çabuk çevirelim arkadaşlar. Bu tarifi yapmak istediğinizde patateslerinizi akşamdan haşlayıp hazır edebilirsiniz.
Sabah da diğer malzemelerini ekleyip pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tarifimin hazırlama aşamaları olsun, pişirme aşamaları olsun oldukça kolay. Hiç uğraştırmadan hazırlayabiliyorsunuz. Lezzeti de gerçekten çok güzel oldu. Yapan herkesin de beğeneceğine eminim. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık harika bir lezzet oldu. İçinde kaşar peyniri olduğu için sıcak sıcak tüketmenizi tavsiye ederim. Daha lezzetli olur. Ve diğer kızaran patates çubuklarımı da alıyorum tabağa. Gördüğünüz gibi görüntüsü çok güzel, çok iştah açıcı. Misafirlerinize de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Servisinin kolaylığı da sizin işinizi kolaylaştıracak arkadaşlar. Lezzetiyle damaklara, görüntüsüyle de gözlere hitap edeceksiniz. Kızartma işlemini bitirdim arkadaşlar. Patateslerimi bir servis tabağına aldım. Şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Şöyle bir tanesini de alarak sizlere içini de göstereceğim. Ve bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Videolarımı izledikten sonra beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın lütfen. Eğer hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz ve tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Ve beni Instagram sayfamdan da takip ederseniz çok sevinirim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.